Kardeşim Ali Nur Aktaş, can kardeşim Ali Nur Aktaş, Sinop Boyabat Belediye Başkanı hakkındaki iddialar karşısında bir gerekçe gösterip Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan affını istedi ve Boyabat Belediye Başkanlığı'ndan istifa etti. İstanbul Bağcılar Belediye Başkanı hakkındaki iddialar karşısında bir gerekçe gösterip Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan affını isteyip Bağcılar Belediye Başkanlığı'ndan istifa etti. Her iki belediye başkanı hakkındaki iddialar karşısında bir gerekçe gösterip bulundukları görevlerden istifa ettiler. Can kardeşim, öz kardeşim Ali Nur Aktaş, sen hakkındaki iddialar karşısında Google, internet haber siteleri, Bursa'daki Manşet X gazeteci Necmi İnce, Uludağ gazeteci, Uludağ gazetesinin zamanındaki sahibi Ercan Akyıldız, yine Derin Hafıza gazetesi, internet haber sitesi gazeteci Alim Şahin'in medyada, yazılı basında, internet haber sitelerindeki Ali Nur Aktaş, benim kardeşim Ali Nur Aktaş, kardeşim Ali Nur Aktaş hakkındaki iddialar karşısında sen sorumluluk alarak hakkındaki iddialar konusunda başta kurucu genel başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Cumhur İttifak Ortağı Sayın MHP lideri Devlet Bahçeli'ye, AK Parti grup başkanlarına ve kamuoyuna hakkında kamuoyuna, yani ben 28. dönem AK Parti Bursa Milletvekili, 1. Bölge Milletvekili aday adayı, milletvekili aday adayı olan Deniz Üzülmez çalışmalar yaptığım o süreçlerde bana çarşıda, pazarda, kapalı çarşıda, uzun çarşıda, Reyhan'da, yani gittiğim Buttim'de, Cumhuriyet Caddesi'nde, yani aklına gelebilecek ilçelerde, yani birinci bölgeye, seçim bölgemde gezdiğim zaman vatandaşlar bana Ali Nur Aktaş'la ilgili Hakkında çıkan iddialarla ilgili düşüncelerimi sorduğunda ben kardeşim Ali Nur Aktaş yeri ve zamanı geldiğinde açıklama yapacak dediğime Allah katında Rabbimin huzurunda bir kez daha tekrarlıyorum, onlara söylediğimi söylüyorum, açıklama yapacaktır dedim. Hakkındaki iddialar konusunda başta Recep Tayyip Erdoğan'a, AK Parti grubuna ve kamuoyuna hakkındaki iddialar için bir açıklama yapacak mısın? Kardeşane, mümin kardeşin olarak sana soruyorum. Kardeşim Ali Nur Aktaş hakkındaki iddialar karşısında internet haber sitelerinde, sosyal medyada, Manşet X, Uludağ Gazetesi'nde bir dönem ve Derin Hafıza, Hafıza Gazetesi Alim Şahin'in, Necmi İnce'nin iddiaları karşısında bir açıklama yapacak mısın? Bunu kamuoyu merak ediyor. Ben de kardeşane burada dost acı söyler ama aday adayı olduğum partim adına bunu vebal alarak, bana çünkü bir vebal, bir misyon yüklediler. Ben bunu gönül rahatlığında izleyicilerimi de mahşeri kübrada onları Allah'ın huzurunda da şahit göstererek bunu Sayın Ali Nur Aktaş Başkanım size sorma gereği duydum. Kardeşlerine soruma bir cevap verirseniz hoş bir seda bırakırsınız. Allah'a emanet olun.